Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çilekli kek yaptım. Rengi, dokusu, görüntüsü mükemmel, şahane bir kek oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle kalıbımızı yağlı kağıtla kaplayalım. yirmi dört santimlik bir kek kalıbı kullandım ben. Kalıbın kenar kısımlarını, duvarlarını sadece yağlayıp bırakmıyorum. Oralarda yağlı kağıtla kaplıyorum çünkü kekimiz kalıbımızın duvarlarına tutunarak kabaracak. Yağladığımız zaman tutunup düşer, tutunup düşer. Ee, istediğimiz sonucu elde edemeyebiliriz. Bu şekilde daha iyi kabardığını düşünüyorum. O da ısısına gelmiş tereyağla ara ara yağlı kağıt yapışacak kadar yağladım. Kestiğim yağlı kağıdı yapıştıracağım üzerine. Ek yerine de az yağ değdirdim, yapıştırdım. Bir kenara aldım kalıbımızı. Ee, çilekleri mutlaka önceden yıkayalım, ıslak kalmasın. Kekimizin tadını etkiler çünkü. Yıkayalım, kurusun. Sonra ince ince doğrayacağız. üç yüz gram kadar çilek kullandım ben. Büyük bir kase düşünün, o şekilde. Bütün çilekleri doğrayalım. Bir kenara alalım. Çırpma kabımıza üç adet yumurta kıralım. Üzerine bir bardaktan bir parmak eksik şeker kullandım. Onu da kattım. Ee, keki çok tatlı seviyorsanız bir bardak dolusu da kullanabilirsiniz şekeri. Çırpalım. Şekerin iyice erimesi lazım. Yumurtanın renginin biraz açılması lazım.
İyice çırpalım çünkü şekeri erirse, yumurtamızın rengi daha açık sarıya doğru dönerse kekimiz çok daha güzel kabarır. Şekerimiz eridiği için. Zeytinyağı kullandım ben. Bir çay bardağı, bardak ölçüm yüz on mililitre. Bir pakette vanilya kullandım. İsterseniz burada ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tekrar çırpıyorum iyice. Unumuzu kontrollü kullanalım. Normal kekten birazcık koyu bir kek elde edeceğiz. Üzerine bir pakette kabartma tozu kattım. Mutlaka kekin ununu eleyelim. İyice çırpıyoruz. Biraz daha un ilave etmem lazım. Toplamda iki buçuk bardak un kullandım ben. Kıvamına bakalım. Koyuluğuna göre biraz daha, çok az daha ister sanki. Çünkü çilekler suyunu salacağı için kekimizin çok sıvı olduğunda istediğimiz sonucu elde edemeyiz çünkü. Bir yemek kaşığı kadar daha koydum. Toplamda iki buçuk bardak un gitti tam. Bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Bu kıvamda olacak. Normal yaptığımız kekten biraz bir tık koyu. Çilekleri katalım içine. İyice karıştıralım. Çilekler bu şekilde size çok fazla gibi gelebilir. Fakat e, pişince suyunu salıyor, çilekler küçülüyor. Hiç fazla kalmıyor içinde, emin olun. İyice karıştırıyoruz her yerine dağılacak şekilde. Kalıbımıza boşaltıyoruz.
Sallayarak iyice yayalım. Her yerine gelecek şekilde. Bir kenara alalım. Kekimizin üzerine e, farklı bir kaplama yapacağız. Bir yemek kaşığı oda ısısına gelmiş tereyağını alalım. Bir bıçak yardımıyla bölelim biraz. Bir yemek kaşığından biraz fazla şeker koydum. Yarım bardak un koydum. Çünkü katacağım, bakacağım kıvamına göre. E, küçük bir kasede e, ince kıyılmış ceviz koydum. Bir çay kaşığı tarçın koydum. Önce kaşıkla biraz ezeceğim. İlk başta elimle ezmiyorum. Yağ iyice erimesin diye. Bu şekilde kaşığın arkasıyla sonra elimle devam edeceğim. Yarım bardak kadar un koymuştum. Kıvamına göre katacağım. Bakarım iler, ilerlediğinde birazcık daha un ilave edebilirim belki. Artık elimle devam edebilirim. Yağ çünkü unla karıştı, erimez diye düşünüyorum çok artık parmak uçlarımızla. Bu şekilde yapacağız. Birazcık daha un ilave ettim ben. Çok birbirine yapışan bir e, karışım olsun istemiyoruz. Çünkü kolaylıkla kekimizin üzerine dağılmasını istiyoruz. Bu şekilde. Yarım bardak artı bir yemek kaşığından biraz az un kullandım. Bir yemek kaşığı düzleme gibi, tepeleme değil de. Bu şekilde elimizde kekimizin her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Bu karışım kekimiz piştiğinde üzerinde mükemmel bir kıtırlık ve lezzet veriyor. Her yerini bu karışımla bulayalım. Ee, kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Bildirim zilini de açınız ki yeni tariflerde buluşalım. Bizi Instagram'dan ve Facebook'tan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Ee, önceden ısınmış yüz altmış derece fırında altmış dakikada pişti benim kekim. Meyveli kekler her zaman daha geç pişer çünkü çileklerimiz suyunu saldı, pişti. Kürdan testini mutlaka yapalım. Dakikasına takılı kalmayın, fırınınızı iyi tanıyın. Evet, kürdana yapışmıyor. Tam altmış dakikada pişti. Evet, buyurun bir de doku testi yapalım.
Mis gibi koktu bu arada. Keşke bu kokuyu alabilseydiniz. Evet, gördünüz çilekli kekimiz mükemmel olmuş. Bir de bu taraftan bakalım. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.